Doran'ın kılıcıyla başlıyorum değil mi?
Aynen. Ne var karşında?
Gragas.
Hmm. Doran kılıcı başta ya. Elon ne bu arada?
Koç bu çarın elosu plat dört de. Yani plat iki geliyordu en son. yirmi yedi binde çıktım çünkü.
Oğlum bu tam ekran nasıl yapılıyor? Tam ekran değil mi zaten bu?
Adama Q attım diye farm kaçırdım ya.
Map'i kapatıyoruz arkadaşlar. Map'lik bir şey yok. Reis o totem bu arada erken attın o totemi.
Erken mi?
Bak hafif vur minyonlara, iki level avantajını al. Hafif vur. Aynen. Hafif vur. Bak mesela onun canının az olmasını beklemene gerek yok. Canı full olana vurabilirsin. Tamam adamı darla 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 devam et. Devam et. Sokma adamı, X P verme. Aynen aynen. Tamam aynen burada oyna. Güzel. Bak ye Q'yu, önemli değil. Q at arkadaki minyona. Tık. Güzel. Darla adamı, devam. Gir çalıya gir çalıya gir çalıya gir çık. Çalıya gir çık. Üstündeki minyon agrosunu alıyorsun, anladın mı, çalıya girip çıkınca.
Hı hı.
Tamam şimdi burayı pushla direkt. Pushla direkt vur. Vur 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 vur. Mega da olacaksın zaten.
Ee,
Vur gitsin. Her şeyini atabilirsin. Tamam güzel. Önemsiz önemsiz attığı trade. Oo.
iyi yapamadım. Vursam çok güzel olacaktı.
Oo. Oo. Gank yeme ihtimalin var bu aralar. Hızlı pushla burayı. Hızlı pushla, hızlı pushla. Az önceki wave'i mesela daha erken direkt tüm skill'lerini wave'e atman lazımdı. Tamam pushladın çık. Direkt adama vurma çık. Jungle gördük mü yerde? Tamam Lilia top'ta devam et. Pot bas devam et. Pot bas devam et. Lilia top side'da. Hafif hafif darlıyoruz adamı. Aynen. Güzel. Vurduk bir tane. Güzel. Her fırsatta adama yağlıyoruz. Aynen. Bir tane daha lan pasif var. Lan auto attack cancel'ladın.
Vuramadım ya.
Bak Q'nu kötü atıyorsun bu arada. Minyonlara çoğuna çarpacak şekilde atabilirsin.
Allah kahretsin olmadı. <laughs> Gittim adama şey yaptık ya.
Problem yok. Problem yok. Şimdi git bir tane totem at. Tamam şu bu wave'de git totem at. Bu wave şimdi senin üstüne gelecek.
Şuraya atacağım.
Hayır hayır. Trebuchet at. Zaten orada scuttle var. Trebuchet at. Aynen oraya. Tamam diğer tarafta zaten scuttle var ya. O yüzden gank yemezsin. Tamam bu wave'i çok pushlama. Bu wave'i çok pushlama artık. Adam, adamla trade atmaya bak. Adamla trade atmaya bak olabilir. Karşı jungle ne bu arada onu da söyle bana.
Viego.
Viego. Tamam. Böyle adama E'ni hiçbir zaman kullanmadan ufak trade'ler atıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Viego'yu görene kadar. Bak totem atıldı galiba lan. Yo atılmamış. Ben yanlış görmüşüm. T R'de oynuyor arkadaşlar. West'te değil ki.
T R T R.
West'te otuz ping, otuz ping almak diye bir şey yok Türkiye'de yaşayıp.
Buna eyle atlasam mı koç ya?
Adamla trade, adamla trade. Hayır, atlamak yok. Atlamak yok. Birer birer şu minyonları kaçırmamaya bak. Bak Viego geldi. Viego geldi.
Gördüm gördüm.
Tamam adamı böyle hani baitle aynen bilmiyormuş gibi yap. Güzel. Çalıya girdi bak. O çalıya girdi çalıda. Q'nu çalıya at gelince bir dahakine.
Yok yok şeyde.
Tamam orada Trebuch'ta.
Tri tride. üç üç base atıyor.
Bekle base atsın. Base atar atmaz adamın üstüne atlıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Atla. Atla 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 atla. Çok güzel.
Tamam dön şimdi. Tamam güzel. Base at direkt. Çalıya gir, base at. O minyonu kes.
Şunu alacağım, base atacağım.
Aynen. Aynen.
Aa, kesemedim de ya. Neyse bir şey olmaz.
Tamam güzel. Adam buraya teleport atmak zorunda.
Ben yürüme geleceğim. Ne alsam? Şöyle
Seri hızlı hızlı hızlı. Tamam çok güzel. Bak adam teleport atmazsa sıçtı.
Wave kaybediyor bayağı ya.
Aynen öyle. Teleport atsaydı da biz teleportsuz gidecektik. Gayet worth. Bayağı güzel oldu bu. Elo neydi bu arada?
Uy.
Plat mıydı?
Hı, şu an Platelo'dayım.
Şimdi bir dakika. Gnar'ın şey Gragas'ın flash'ını yaz.
Yazdım yazdım ya.
Tamam yazdın mı?
beş otuz bir.
Tamam last hit buraya. Biraz kırp. Arkadaki ma- mage'lerden kes.
Şu mage'lerden biraz alacağım evet.
Çalıya gir, çalıya gir. Çalıya gir. Çalıya gir. Çok damage yeme, çok damage yeme. O kadar da değil. Aynen gir çık, gir çık. Aynen, aynen. Güzel, tamam. Kes şimdi şeyleri. Aynen. Bak adam gelirse direkt üstüne atlıyoruz bu arada. Hayırdır şekli kime? Tamam. Öyle pot bas bir tane. Zaten şeyi kullanıyorsun.
Oo, nereye gitti ya o? Ay onu çekmeyecektim ya.
Tamam tamam şu an wave'i freezeleyemezsin. Yapacak bir şey yok. Adamın üstüne atlayabildiğin sürece atla. Kırp wave'i. Aynen. Güzel. Q Q. Oo.
Ay çok kötü attım.
At arkaya at adamı. Arkaya at adamı. Arkaya at adamı. Güzel tamam. Önüne geç. Önüne geç. E atmasın. Ar lan önüne geç.
Q'yu alacaktım.
Totem at. Öldün mü?
Yok yok. Daha iyi oynayabilirdim ya.
Heh, oh. Base at, base at bakayım. Yok ya pushla pushla. Teleportu var ama. Dur. Teleportu var mı adamın? Pushlamak saçma.
Var var, benim de var ya.
Base at o zaman. Base at, base at.
Pushlayıp base atarım.
Hayır hayır. Direkt base at. Direkt base at. Buraya teleportla geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Adam buraya direkt teleport atarsa sıçarsın bak. Gördün mü? Geri gel. Attırmaz orada base sana. Attırmaz. Direkt base atmamız lazımdı. Adamın teleportunu unuttuk. Base at, base at.
Hmm.
Pushlayamazsın. Pushlayabilecek mi? Adam alt oldu. Öleceksin burada. İyi izle.
Bence pushlarım.
Bak şimdi burada ölüyorsun.
Bence ölmeyeceğim.
İyi izle. Hadi bakalım. Ha? Aha? Aha? Çok güzel. Allah razı olsun senden. Vay dangalak Gragas. Helal lan sana. Helal lan. İşte bak laning koçu oldum bak nasıl oynuyor herif görüyor musun?
W vuramadım ya.
Ne şey yapalım. <laughs> Base at hemen. Dur bir tane plate al lan. Bir tane plate al.
Alayım mı?
Al gitsin mi oğlum dört saniye. Aa!
Ya Allah.
Aa! Kaç hemen kaç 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 kaç.
Q'yu yakalamayacağım hiç.
Teleportu yoktu ya o yüzden.
Şunu alacağım, bir de ayakkabı çekeceğim.
Güzel. Nerelisin reis sen?
Ya doğum Samsun'da, anne baba Trabzonlu.
Güzel. Haftaya Fab'ın yedeği olarak başla. Işık var. Bak or nerede koptu biliyor musunuz olay? Ben size söyleyeyim. Viego'nun base attığını bekledik. Base attı, adama daldık. O tribush'a ward attık ya. Bak oyun laning orada bitti. Pushla direkt. Hiç direkt pushla wave'i. Artık bak sen pushla bak bak.
Bence pushlamak yerine adamı X P'den aylatsam olmaz mı?
Bak sen pushla. Sen pushla reis. Çerez abini dinle sen. Buralara nasıl geldin? Laning bu hale nasıl geldi? Bir anlat bakalım.
Pushla sen. Boş ver. Ne denylaması. Adamın üstüne atlayacağız. Tamam bunları kesme şimdi bu ikisini. Bak şimdi. Gir çalıya.
Beyzat buraya teleport.
Hayır hayır hayır.
O ya attırmaz gerçi.
Adam bak. Adamı lane'e sokma şimdi. Git üstüne. Heh. Vur ona. Git üstüne. Hayırdır birader de. Aynen. Aynen bak. Deliriyor şu an. Eli ayağı titriyor.
<laughs>
Anladın mı? Bak hayır X P almasın. Q atacak oraya.
Yok yok, ben X P almak için gittim.
Heh.
O adam için değil, ben wave almasam da olur şu an.
Tamam güzel. Tamam Viego burada değil. Dal dal. Öldük mü lan?
Yok yok ölmem. Flash'ım var.
Tamam güzel. Güzel güzel. Baya bak X P'de çok öne geçtik şu an. Level atlayacağız bekle. dokuzuncu seviye olacağız. Meganar'la beraber bu adamı bayıltacağız. Yavaş oyna. Sakin oyna. Tamam dokuz olduk. Meganar da geliyor. Güzel bir zamanda atlayabilirsin üstüne.
Mega yapmaya çalışıyorum.
Aa atla. Kesin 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 kesin. Kesin tamam. Öldü. Yat oğlum aşağı. Ezik herif seni. Pushla direkt pushla direkt. Aynen. Pushla pushla pushla.
Büyük kaçtı ya. Buraya ulti bakayım mı?
Ulti falan at. Ulti at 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 at. Acıma. Bayağı güzel ulti. Taba bas, kaç saniye ölüm süresi? Aldık plak aldık.
altı ya, plate alırım.
Bir tane plak aldık. Plaka.
Bence ikiyi de zorlarım.
Hayır hayır hayır. Bakayım wave büyük minyon wave mi? Kendi wave'inden bakabilirdin. Tamam.
Yok değil.
Pushladım wave'i. At Q'yu at Q'yu. Güzel. Şimdi wave'e vur. Wave'e vur sadece. Bu wave'i pushlamaya da bilirdik ama pushlayalım. Boş ver. Vur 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 vur. Acıma.
Teleportum var ya, kullanamadım hiç daha. Bir teleport atarım bu wave bunda buraya.
İşte o kadar iyi oynuyoruz ki teleporta ihtiyacımız yok, anladın mı? Hemen base koy. E tık tık. At şuraya bir totem. Aynen. Abi çocuk şu an diyor ki lan bende demek ki yetenek varmış diyor şu an. Hemen çek şu itemi. Gayet güzel. Büyük minyon wave mi?
Potu satıp alsam mı ya?
Lane'e bak. Hayır.
Büyük büyük.
Tamam. Teleport. Teleport. Bak şimdi bot lane'imize yazıyoruz. Bot lane'e yaz. Kardeşlerim.
Yazdım da attı attı adam.
Arka çalı. Evet tamam, arka çalıda tutan var. Güzel. Potu satıp sen potu satıp ward mu almak istedin?
Bir gözüm botta şimdi.
Yoksa itemi mi?
Yok şey ya, şunu bitirecektim. İtemi bitirecektim.
Aa o zaman keşke satsaydın ya. Ben totem alacaksın sandım. My bad.
Uuu çok vurdu Q. Bu kadar beklemiyordum.
Tabii bu dakikada hiç bu kadar fed olmayınca. Dakika kaç şu an?
Dakika on iki.
Dakika on iki yetmiş yedi. Çok iyi değil ama olsun.
Benim adam yok. Şuradan biraz yük alayım ya. Keşke lane'i pushlasaydım. Teleportla giderdim ben oraya ya.
Aynen öyle. Chat'e bakıyordum ben de dikkat edemedim. Boşu boşuna gelmiş olduğun gibi bir şey oldu.
Neyse mid'i pushlayalım ya.
Dikkat et yalnız, keser o adam seni. Öyle öyle bir dünya yok. Öldün. Yat aşağı. Öyle bir dünya yok.
Hmm. Şu item bitseydi alırdım ya.
Bak kafamı chat'e çevirdim direkt öldük. Kafamı chat'e çevirdiğim gibi öldük.
Kötü oynadım ya. Orada lane'i pushlayıp teleport bakacaktım.
Bence teleport da bakmayacaktın. Direkt kuleye vuracaktın.
Şimdi bakayım, lane'e teleport atacağız mecbur.
Ya mecbur değilsin de at gitsin ya. Baskına devam et.
Ya şeyi salmak istemedim, pressure'ımı.
Oğlum wave'e atsaydın ya lan.
Korkacak şimdi o koç, bak bak.
Ultisi var, dikkat et. Var, olma ihtimali var ya.
Ultisini attı bana, attı.
Azira attı ultisini, sana atmadı da.
O Viego buradaymış.
Bir tane totem at şu uçtaki çalıya. Lan seni kesemezler kolay kolay. Tamam, wave'i hemen pushla. Gragas base attı.
O Viego'yu çok güzel intliyorlar.
Aynen. O.
Tamam, Viego bota yürüyor. Hop devam.
Al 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 al.
Buraya ulti bakayım mı? Böyle.
Hayır hayır hayır. Normal at skill'lerini ya. Aynen Q mu? Tamam güzel. Çok güzel. Çak Q'yu. Viego mid'de. Burada devam edebiliriz. Baskı kurabiliriz. Ben Viego'ya bakıyorum map'ten. Adama darla, adamı darla.
Arada bir ben de bakıyorum ya.
Adama vur, adama vur.
Demin kule vereceğiz ya, o yüzden.
Yone ile Viego kayboldu. Çık geri çıkabilirsin şu an.
Şurayı burada atacağım.
Lan boş ver orayı. Sen lane'i pushla. Yone mid'de.
Yok ya, bakıyorum.
Viego gelse direkt ölür müsün ya? Gragas'ın flash'ı da yok. Bence ölmezsin. O yüzden pushla gitsin. Hız kesini falan bas.
Oo, Gragas teleport atmış.
Oo, Gragas botta.
Tamam, kuleyi aldım.
Koş koş, first turret'ı aldık. Tamam güzel.
Ha, ilk kuleyi açtılar ya.
Şimdi wave'in önüne geç. Wave'in önüne geç. Wave'in önüne geç. Aynen. Tamam. Devam et. Ulti multi atabilirsin wave'e. Tamam golemi al.
Oo, adam üçlü üç attı ya.
Golemi al. Golemi al. Golemi al. Golem var mı? Al golemi.
Ha, Q'yu vuramadık.
Sen golemi aldığında wave gelecek. O wave'i de it. Red var mı bakabilirsin istersen.
Ona ona bakacağım şimdi.
Tamam git lane'i pushla hemen.
Yokmuş.
Seriden. Şu an çok öne geçtin ama bakalım oyuna yansıtabileceğiz mi?
Adam üç kill almasaydı.
Yok yok önemli değil üç kill alması. X P'de falan adam kaç level? on leveldir, sen on iki olacaksın şimdi.
dokuz level.
Yani. Hadi on olsun birazdan. Bayağı okey şu an. Ne alacaksın?
Merkür alacağım ya. Viego'nun da stun'ı falan var ya.
Hayır oğlum ne yapıyorsun? Ne Merkür'üsü? Karşıda Yone yok mu? Yone Viego başka.
Ba
Hayır sakın öyle bir şey yapma. Çek Ninja tabii devam. Merkür ne?
Birazcık bekleyelim şey alalım.
Viego'nun stun'ı için me Viego'nun stun'ı için Merkür.
Hayır, Viego'nun stun'ın içinde dört bir oldu ya bu.
Hayır hayır sakın duymamış olayım.
Onun damage'inden dolayı. Bir de karma da var.
Duymamış olayım.
Topa mı devam edeyim yoksa böyle midden yürüyeyim mi?
Ya takıma da, takıma yardım edebilirsin şu an. Ama güzel oynaman lazım. Öyle nar oynuyorsun. Mega narsız öyle random oynayamazsın oyunu.
Megan artı olmaz, evet. Doğruları tükürüyorsun koç.
Doğruları mı tükürüyorum?
Evet. Hazır ama oyna da.
Balgam atıyorum ha.
Aynen öyle koç. Burada iki kişi olmamamız lazım. Şurada biraz şey.
Doğruları tükürüyorsun ne oğlum? Ha? Oo, rol geldi hafif.
Ya hayır. Ultisini unuttum.
Tamam tamam sıkıntı yok. Bekle flash atarsın.
Topuk.
Ha güzel. Hiç fena değil. Fena değil. Fena değil. Aa lan lan lan.
Burada
Erik var lan lan erik var. Oğlum hiç mi mahallede ağacı dalmadınız?
yok yok, şunlar şunlar. Şunlardan korkuyorum.
Flash. Güzel. O erikleri alırdım bu arada direkt direkt alsan.
Alır mıydım?
Alırdın. Evet.
My bad o zaman koç.
Orayı oynayamazsınız ya. Oynadınız mı? Haliliye uyuttu.
Oynadık ya.
Çok güzel.
Bu helal Lilia.
Bayağı güzel oldu bu. Mid'i pushla hemen.
Ya Alistar farmı bırak.
Şimdi taba bas bak. Mid'e gelebilecek kişilere bir bak. Yone gelecek. Kai'Sa botta. Kai'Sa Karma botta. Yone mid'de. Tamam dön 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 dön. Hiç gerek yok.
Bir counter jungle'a bakmak istiyorum.
Zaman harcama. Hayır, Counter Jungle'a bakamazsın bot side'da. Kai'Sa ile Karma var. Şu an base atman lazım.
Şöyle şuna vuracağım ya.
Bak çok boş. Mesela ne oldu patlattın? Tut ki adamlar orada görsün. Ne olacak? Ne kazandın? Bir bok kazanmayacaksın. Zaman kaybettin. En az on saniye. Şimdi base'deydin. Hoş tapa. Dragon'a kaç saniye?
üç dakika var.
Tamam çık tapa. Aa Yasuo erken attı ultiyi.
Hmm.
Vay dangalak öldüler. Takım fena kötü yalnız.
Pef yok ya. ona beş Lilia'mız var. Maymunlara bak.
Şşş, kötü söz yok. Azir çok kötü oynuyor ya. Bak on üç level olduk. Adam on level mi?
Hı?
Bak farkı hissediyor musun?
Koç hissediyorum da pek bir şey olmayacak gibi duruyor ya. Çok intlediler.
Tamam oğlum bak ama olay şu. Sen böyle oynamaya devam edersen bu elo'dan çıkarsın. Mantık bu.
Koç altı maçtır böyle oynuyor. Böyle düşün şimdi.
Ya bok böyle oynuyorsun. Aç. Bir öncekini açarım şimdi. üç level diff atmadıysan karşı top ne vereceksin?
üç level diff bilmiyorum.
Her maç böyle oynuyorum diyor. Bok oynuyorsun. Gragas'ı kestiniz ya. Ne yapıyor?
Öldü öldü ya. O yüzden onu gördüm de koştum buraya.
Hız keseni basma. Tamam şimdi. Tamam güzel.
E'li hız kesen iptal mi ediliyor? Ben onu yeni anladım.
Nice. Nice.
E atıp hız kesen atarsam iptal mi oluyor?
Vallahi hiç Narlon denemedim reis, bilmiyorum.
Demin öyle bir şey gördüm.
Bak bota git, bota git reis. Bırak burayı, bota git.
Mid, mid kulesi için yaptıydım da.
Reis bırak, onlar alır zaten, sen git. Bota in. Aynen güzel. Lan hız kesen ah.
Ay! Takip eden de yok ki koç.
Bak hemen takip eden de yok. Etseler ne olacak? Lan Kai'Sa'ya vur bir tane. Tamam güzel.
Vurdum vurdum.
Botu pushla hemen. Bak Ninja tabi sayesinde ölmedim bu arada. Şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Evet evet fark ettim.
Enti enti.
Gragas gelebilir ya.
Bak lane'in önüne geç, lane'in önüne geç, lane'in önüne geç, lane'in önüne geç.
Viego şeydeydi.
Hemen wave pushla. Hemen Gromp'a bakıyoruz. Luana tarzılar. Al Gromp'u. Buradan Blue'yu alacağız. Bottan wave gelecek mi? Wave'e bak. Bottaki wave'e.
Geldi geldi.
Tamam oraya da gideceğiz hemen. Hemen oraya. Oraya doğru kayıtla. Oradan X P falan kaçırmamaya dikkat et. Tamam git kuleyi al şimdi. Mis.
Ota bakıyorum bir de. Bir de bakıyorum bir de de. Viego kayboldu. Ben çıkıyorum buradan.
Tamam çık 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 çık. Güzel.
Ben çıkamayacağım.
Ama ölebilirsin burada. Teleport at, teleport at, teleport at bir de.
Base'i koyduydum ya bence.
Hayır hayır. Ne olur ne olmaz. Boş ver, garanti alalım.
Dragon'a gitmişler.
Şunu mu şunu alacağım. Tamam ya, ben çok öndeyim.
Abi bak şu an şu totemi satıp pink ward atman lazım. Ay pink ward alman lazımdı.
Potu mu?
Aynen. Şimdi bak Baron, Baron var. Dragon yok zaten. Baron side oyna. Senin teleportun yok ya. Baron tarafında oyna.
Hı hı. Şu scuttle'a bakacağım.
Lan oğlum teleport kötü değil. Boş yapmayın ya. Ölse shutdown verecek hayvan gibi.
Yok yok, teleport kötü değildi de koç şeydi ama base'i başlattım ya. Zaten o kadar saniye sonra base'e gidecektim.
Hayır hayır. Tamam da oğlum teleport base'ini bozabilir.
Ama riske atmadık.
Teleportunu direkt lock diye bozamıyor karma yani. Bekle şimdi.
Biraz bekleyeceğim.
Dur gitme. Bak map'te hiç kimseyi görmüyorsun.
Kimse yok. Yok, bekliyorum bekliyorum zaten.
Gir çalıya gir bak. Burada böyle şey yapma. Çalıya gir. Gir bakayım çalıya. Aa, şöyle. Dur burada.
Bana mı bulurlar kesin ha.
Yone'yi gördük. Bekle, bekle, bekle. Tamam. Devam et, devam et, devam et şimdi.
Gragas şurada bir yerde.
Devam et. Devam et, devam et. Hepsi midde.
Tamam, hepsi hepsi bitti. Devam. Devam ki.
Burayı pushluyoruz. Hemen şey yapıyoruz. Golem alıyoruz. Ha geliyorlar. Geliyorlar sana. Çık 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 çık.
Gördüm gördüm.
Tamam, çok güzel. Bak adamlara yarattığım pressure'ı görüyor musun rakibe?
Tabii ki koç, görüyorum ya.
Dön bir de şimdi. Fight atacağız.
Çerez farkı.
Alistar yok. Ay Alistar yok diyorum.
Koşuyorum koşuyorum.
Gragas yok.
Teleportu var ya onun.
Teleport attı.
Attı zaten. Benim mega yapmam lazım.
Kazanırsınız ya. Kazanamaz mısınız?
Keşke Baron'a birazcık vursaydım ya.
Oo, fena intlemişler. Fena intlemişler. Bu kadar ağır kaybedemezler. Güzel int.
Lilia ölmüş.
Güzel int. Ne yapıyor oğlum o ya? Dön vur iki tane, hayırdır.
Beni pinliyor. Teleportum yok ki. Ne yapmamı bekliyorum benim? Neredesin? Lane pushluyordum. <laughs> Allah'ım ya.
Aha ne yapıyor lan o?
Arkası var ya, Baron'dalar.
Kaysa Kaysa atla Kaysa atla. Atla kesersin lan. Çok güzel.
Ya havle. Nereden çıktın sen ya?
<laughs> Baron aldılar.
Çık oğlum, ne yapıyorsun?
Baron aldılar. Botu puşla. O barona yapacak bir şey yoktu zaten.
Ona gitsen de bir şey değişmeyecekti.
Ama bak Kayısa'ya iki saniye daha erken atlayabilirdin. Ben söylemeden kendin atlasan kesmiştim büyük ihtimal. Ben de geç gördüm biraz. La havle.
Ben orada şey yaptım. Ya oğlum. Ben de öleceğim ki burada.
Yok yok ölmezsin lan.
Bıraktım gittim bunu ya.
Niye bırakıyorsun? Niye bıraktın lan?
Koç kimse yok. Aha bak göstereyim sana adamları şimdi.
Ee?
Aha geldiler ya. Viego yedi dört.
Bence bence kesmiştiniz oğlum. Kayısa ile Karma ölecekti zaten. Rakip gelse bile bir v bir iki v iki falan olacaktı yine. Neyse öyle olsun bakalım.
Bilemedim koç. Şş, bunu satıp kontrol alayım mı? Objektif yok ya gerçi.
Sat sat.
Objektif ama şu.
Şu Dragon, Dragon'u Dragon'a şey yapacağız. Al al Pink Ward al ya, önemli. Sat. Al iki tane geç.
Çok zaman kaybettim ya.
Lia öldü mü? Öldü. Lia shutdown veriyor ya. O kadar şey yapma, o kadar şey yapma. Aha combo güzel. Çok güzel. Mega olacaksın, mega olacaksın. Flash! Flash koy lan! Zınk! Oy! W W W! Zınk! İşte bu!
Ah tamam.
Bak flash kolu geldi zınk diyor orada, gördün mü? Dragon alacağız hemen seri. Baron'u kim pingliyor? Hangi dangalak?
Devam edelim ya. kırk üç saniyesi var daha direkt.
Devam et, devam et. Söyle Azir'e top pushlasın, top pushlasın. Azir top pushla yaz.
Top.
Ah be oğlum be. Sen git sen git. Teleportun var. Veya base atabilirsin.
Aynen koç. Sen sen çok profesyonel düşünüyorsun şu an. O Azir gitmez oraya.
Sen push'ta base at, teleport at bak.
Ya mide gitmiyor.
Push'ta base at, teleport atacaksın şeye, Dragon'a, tamam mı?
Drake'e.
Aynen. Öyle Dragon'a gitsinler. T P'm var yaz. Adama top yazdın, reportlayacak seni.
<laughs> Ya Alistar bana mı buladı? Base atsana işte ya.
At teleport. At at at.
Teleport.
Acıma. Direkt at. Aynen aynen.
Yo, atacak yer bulamadım. Allah çaldırma. Abi.
Buna yapacak bir şey yok. Buna yapacak bir şey yok. Tamam, fight fight. Viegosuz, Viegosuzlar. Güzel. Tamam sen arkayı tut.
Uuu, arkadan
A, bak Yone'nin geleceği yere. Aynen. Zınk koy. Güzel. Bu kadar. Güzel güzel. Hiç fena değil.
Kai'Sa çok güçlü mü ya? Değil gerçi. O kadar diye kasmamış. Abi şunu yenilemeyin artık.
Tamam tamam. Gitti push'ta. Adamların jungle var mı bak bir. Burayı da pushlayabilirsin herhalde.
Yo, o, oralardalar hep ya. Şuraya yakın oynuyorum şu an.
Hayır, bot top side.
Geldikleri an.
Top side'a kaçacaksın.
Oo.
Aynen, seni yakalayamazlar ya. Scuttle var, top scuttle. Top scuttle al. Şu totemlerden at şuraya ya. At gitsin.
Attım attım ya. Şurada var. Yeni koydum bunu zaten.
Güzel. Taba bas bakayım Gragas kaç level?
on dört ya. Çok öndeyim Gragas'a göre.
Güzel güzel.
Çok X P kaybetti o. Bunu mu çıkayım yoksa direkt Thornmail mi alayım?
Düşün. Neyi alacaksın?
Thornmail.
<laughs> Tornado.
Dur bir tane daha alayım ya şundan. Fight öncesi bir yük biriktireyim bir yerden. Yok mu bir şey ya?
Bu arada Mega Gnar oldun mu direkt fight win.
Onun için yük arıyorum da.
Abi Randuin aldırsana. Harbi lan. Aa, Randuin alabilirdik. Evet. Bramble Vest'ten sonra Randuin alacağız. Aferin lan Barış. Girdin oraya, girdin oraya. Bas bas bas. Birey.
Oynuyorum koç, oynuyorum.
Hız kesini bas. Kestin onu. Tamam, burayı zonla, burayı zonla, burayı zonla.
Ben önde çok kaldım.
Güzel. Zonlamaya devam et Kai'Sa'yı. Geri dön şimdi, geri dön şimdi, geri dön şimdi. Kesmeni ifade etmiyor. Dön şimdi geri. Takımına yardım et. Zonladık. Çok güzel. Çok güzel. Bak Gragas'a birden oy! Bas ultiyi duvara. Oy! Bak fight'ı bak bir dakika.
Onu bekliyordum koç. Bir gözüm orada.
Fight'ı nasıl taşıdığımızın farkında mısın? Kai'Sa'yı önce zonladık.
Farkındayım, farkındayım.
Bak böyle bir coaching yok abi ya.
Ulan ağır yaram var ya. Vurmadı bana bir tane olsun.
Yaran mı var kardeşim be? Taş bas yarana. <laughs> Boş geldi koçtan direkt. Şimdi bir dakika taba bas bir. Bitecek mi oyun? Bitmeyebilir, bitmeyebilir.
Bitebilir.
Bitmeyebilir, bitmeyebilir.
Niye bitmesin ya? Biter bence be.
Biter ya biter. Vur vur bitti bitti.
Vur vur.
Vur vur bitti. Bir bitmesin de bir kahkaha atayım ya hadi. Hadi bir bitmesin ya şurası. Lilia'nın flash'a bak. Oo, bitti bitti vur ya vur. Vur vur bitti.
Çık la çık.
Vur ya vur bitti ya.
<laughs>
İşte eşek.
Eşek osuruyor değil mi burada?
Eşek ne anlar hoş laftan.
Bir şey söylüyoruz. Bir şey söylüyoruz sana. Bak baron gitti şimdi, hadi bakayım.
Ya koç niye öyle diyorsun ya?
Bak tek bir yerde lafım dinlenmedi, baronu verdik.
Ya koç ben desem bile adamlar devam edecek ama. Yani orada bir şey değişmeyecek.
Hayır oğlum. Tamam sen çıkacaksın. Botu falan pushlayacaksın. Sen devam etmesen devam etmezler bu arada. Azir çıkıyordu. Tamam çık çık, verdiniz baronu.
Bir teleport baksam mı diyeceğim de yok ya, teleportta bakamam ki oraya. Bir mega olayım da şöyle bir şey mi denesem orada? Baron'u yaptırmasam ölsem worth olur mu ki?
Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen jungle'ını dön. Bak keyfine. Hem base at. Base'ini koy tamam. Randuin alacağız. Randuin. Ward'u sat. Randuin alacağız. Aynen. Of fena güçlü. Oğlum on yedi level olduk oğlum.
Bu Gragas ne kasıyor ya? Çok güçlüyüz şu an. Baronlarını mı beklesek yoksa ben bota gidiyorum.
Hayır şu an split yapma. Split yapma. Çok riskli. Bu dakikalarda split push yok. Git fight.
O zaman şuraya bir ward atayım ya. Kötü attım ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Önemli değil, önemli değil. Meganar'ı doldurabilirsin şu an.
Hayır hayır hayır. Megam yok, megam yok. Yapmayın yapmayın.
Dolar, dolar o dolar. Viego'ya, Viego'ya, Viego'ya birden. Bak, aa Kayısı arkaya gitti, bırak orayı.
Gördüm onu. Koşmaya çalışıyorum koç.
Tamam vur şunu duvara ya, vur, vur. Uy. Ha şöyle ya. Bitti oyun. G G V P yaz. Direkt bir ve dokuz attın bu arada maçı.
Dur lan dur, gitme.
<laughs> Dur lan dur gitme.
İyi. Onu aldı Alistar ya.
Oy, maçı bu arada fena keriledik ha. Yemin ediyorum.
Fark ettim koç. Çerez farkı.
<laughs> Yok lan sen de iyi oynadın. Vallahi iyi oynuyorsun. Bence güzeldi. Vallahi güzel oynadın. Helal olsun.
Teşekkür ederim koç. Vallahi ilk winimi aldım.
Bence güzel oynadı.
Bak plata çıktım, ilk winimi aldım.
Bak altı lose streak'i bozduk. Aç hemen maç story'yi. Maç story'yi aç.
Koç elim korkuyor Allah'a gitmeye. <laughs> Çok fitledim bazılarında.
Do Doğruları tükürüyoruz bu, burada biz. on dört puan geldi adama. <laughs>
Hazır mısın koç?
Hazırım.
<laughs>
Bak. Koçluk budur işte.
Bak şu, şu iki maçı kaybetmeyi hak etmedim.
Geçeceksin onu. sıfır on. Bak çık yukarı. sıfır on oynayan oyuncuyu sekiz bir on bir oynayıp karşı top lane'e üç level diff attırdık.
Ya koç şu adam nasıl maçı taşıyamaz? Bana bunu açıklar mısın?
Ya bu kadar abi. Abone olup bundan yararlanabilirsiniz yani, anladınız mı? T R'de ben diyorum. T R'de artık platsan elmas olacaksın. Altınsan plat olacaksın. Silver zaten artık bronz diye bir lig yok Türkiye'de. Bronz olan varsa abonelerimden buyursun yazsın bana. Koç yapıyorsun mu bu işi? Eyvallah eyvallah.
Koç bu metada Singed hakkında ne düşünüyorsun ya?
Leş. F R Turkuaz Twitch Prime'le abone olmuş.
Bizim bir arkadaş var. Paso Singed oynuyor.
Boş boş. Şimdi bizim
Tamamdır koç, ben kaçayım artık.
arkadaşlar çok teşekkür ederim bu arada. Efsane maçtı. Çok çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim koç. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben de kaçıyorum. Eyvallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.